Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu seven dostlarımıza. Arkadaşlar sizlere birkaç video önce sık sık tekrarlamış olduğum muhabbet kuşu üretim sonrasında üretime hazırlık aşamasında kür planlamasıyla alakalı birkaç tane not, bilgi paylaşmıştım videonun içerisinde. Şimdi sizlerden gelen yoğun talep doğrultusunda ve istek üzerine bu kür planlamasını nasıl yapacağımız hakkında sizlere detaylı bir video çekmek istediğim için bu videoyu çekiyorum. Videomuzun zamanı biraz uzun olabilir ama sizlerden ricam lütfen videoyu başından sonuna kadar dinleyerek ve arkadaşlar not alarak ne yapın? İzlemenizi sizlere tavsiye ediyorum ki önemli bölümleri, önemli bölgeleri kaçırmamanız adına. Şimdi arkadaşlar sizlere sunacağım kürün planlaması size kalmış. Yani başlayacağınız tarih. Lakin her zaman sizlere söylemiş olduğum gibi bu planlamayı yaparken üretime çok yakın bir tarihte yapmamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Bunların açıklamasını, neden erkene çekilmesi gerektiğiyle alakalı birazdan sizlere bu arkadaşlar mantığı anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Dostlarım, sizlere kür esnasında kullanacağınız tüm ürünlerin bir listesini ve kullanım dozajlarıyla birlikte sizlere sunacağım. Bu kürü ister 2 haftalık bir süre zarfı içinde sıkıştırılmış bir program olarak, isterseniz de 6 haftaya yayarak kullanabilirsiniz. Ben 2 haftalık sıkıştırılmış bir program olarak kendim ne yapacağım arkadaşlar? Uygulayacağım ve senelerdir de uyguladığım bir yöntemdir. Kanalımın ilk açtığınızda arkadaşlar kanalımı bundan birkaç hafta önce kür planlamasıyla alakalı bir video karşınıza çıkıyordu. Şimdi onu kaldırdık. Çünkü güncellediğim için ben yıllardır bu şekilde kürleri yapıyorum ve birçok ürünü birbirine karıştırarak değil de kürlerin tamamıyla tek tek arkadaşlar yapılmasından yanayım. Çünkü birçok ürünü birbirine karıştırarak kullanmak ürünlerin etken maddelerinin birbiriyle çakışmasına sebebiyet vereceği için arkadaşlar ne yapacağız? Kürlerimizi tek tek, yani iç parazit, dış parazit, koksidiyoz, mantar gibi sıralayarak yapacağız bu 2 hafta içerisinde arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım neler yapacağız? Onları şöyle bir karşılaştıralım.
Eğer ki dostlar bu programı 6 haftalık bir sürece yayarak yapmak isteyen olan arkadaşlarım olursa da videonun altında bana belirtirlerse onlara da 6 haftalık programı gene aynı ürünlerle sizlere yazarak bir videosunu da çekebilirim. Bunun da buradan bilgisini vereyim. Bu kür benim kendim için uyguladığım, senelerce sizlere demin de söylemiş olduğum gibi yaptığım kürlerden bir tanesi. Uygulayıp uygulamamak tamamıyla arkadaşlar sizin kararınızla alakalı bir şey. Her kümesin, her üreticinin kendine benimsemiş olduğu ve kuşlarını alıştırmış olduğu kürler mevcut. Ben de dediğim gibi yıllardır bu şekilde kürlerimi yapıyorum. Allah'a şükürler olsun ki arkadaşlar hastalıktan yaşamını yitiren bir kuşumuz şu ana kadar olmadı. Çünkü bizler gerek kürler olsun, gerekse üretim hazırlık ve üretim esnasında takviyelerimizi, mamalarımızı zamanında kaçırmadan, üşenmeden her türlü sağlıklı bir şekilde kuşlarımıza geçtiğimiz için bir problemle şu ana kadar ne yaptık arkadaşlar? Karşılaşmadık. Şimdi bu kürleri sizlere sunarken öbür kameraya geçeceğim. Karşıma kullanacağımız ürünleri yazdım. Sizlerin daha iyi bir şekilde not alabilmesi için. Artı bir not olarak tabii ki çok sıcak arkadaşlar şehirlerde bulunan arkadaşlarım için de bu kürün ayrı bir planlaması olacak. Onu da size videonun içerisinde anlatacağım. Şimdi öbür kameraya geçerek neler kullanacağız, neler yapacağız, nasıl bir uygulama arkadaşlar yapacağız. Bunların hepsini size tek tek anlatacağım. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Geçelim şimdi öbür kameraya. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim tahtamıza. Ben size hemen şöyle neler kullanacağız not edebilirsiniz. Dostlarım, bunların çoğunu ne yapabilirsiniz? Eczaneden teker teker alabilirsiniz. Sadece şurada bulunan Zimax'ımız arkadaşlar yazdırmanız gerekebilir. Antibiyotik olanlar arkadaşlar yazdırmanız gerekebilir. Dediğim gibi bunları kolay bir şekilde ne yapabilirsiniz? Temin edebilirsiniz. Şimdi sıralamamızda görmüş olduğunuz gibi şöyle Kontil, Fungostatin, Diafurli, şurup, antibiyotiğimiz Zimax, Flagimiz var, şurup, Egzoltumuz var dış parazit için ve sizlere videonun başında söylemiş olduğum gibi de isteğe göre 2 hafta ya da 6 hafta olarak kullanabilirsiniz. Ben burada kullanacağım sistem şurada görmüş olduğunuz gibi 2 haftalık bir sistem olacak. Onun da bilgisini buradan verelim. Şimdi arkadaşlar Kontil Bildiğiniz gibi iç parazitte kontil kullanabilirsiniz. Ben genellikle iç parazit uygulamalarında ne yapıyorum? Bir sezon kontil kullandıysam öbür sezon ne yapıyorum arkadaşlar? Başka bir ürün kullanıyorum. Ben bu sezon gene değişmeli olarak kullandığım için sezonumda iç parazit için kontil kullanacağım. Kontil genel olarak arkadaşlar nasıl kullanılıyordu? Bir hafta arkadaşlar diyelim ki pazartesi günü kontilinizi kuşlarınıza geçtiniz. Kontili kuşlara geçtikten sonra kesinlikle alt taban temizliği yapmıyorsunuz ve 10 gün sonra da ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tekrardan kontil uygulamamızı geçiyorsunuz. Bundaki neden neydi? Kontili bu şekilde kullanmamızdaki neden? İlk başta veriyoruz, parazitleri döküyoruz ve daha sonrasında oluşacak olan lavraların da temizliği için bir parti daha yapıyorduk. Şimdi bu sistemde dostlarım, bu sistemde kontili bu şekilde kullanmayacağız. Kontili burada arkadaşlar şöyle 2 gün boyunca ya da arkadaşlar 3 gün boyunca ne yapacağız? Arka arkaya arkadaşlar vereceğiz. Şimdi birçok arkadaşımıza bu kontili arka arkaya vermek biraz değişik gibi gelebilir. Lakin ben size hemen onun açıklamasını da yapayım. Neden arka arkaya veriyoruz? Normalde 10 gün arayla verilirken. Bu dostlarım, bazı parazitlerin yumurtlama ve lavra dönemleri yani evreleri hızlı olabiliyor. Mesela Ascardia türleri gibi daha hızlı bir şekilde yumurtlama dönemi geçirebiliyorlar. Zaten şu şekilde arkadaşlar kontili arka arkaya 2 gün ya da 3 gün kullanma stili birçok çiftlik ve üreticilerin devamlı olarak kullandığı bir arkadaşlar nedir? Sistemdir. Bunu belki birçoğunuz bilmeyebilir. Lakin ben bunun bilgisini sizlere buradan vermiş olayım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanmanın tabii ki avantajları da var. Sizlere söylemiş olduğum gibi 2 gün 3 gün arka arkaya kullanmanın avantajları da var. Tüm bağırsak sistemini arkadaşlar temizleme şansı yüksek oluyor ve bizler gibi çok sayıda arkadaşlar kuş besleyen, üretimhanesi olan arkadaşlarım için daha güvenli oluyor. Genelde demin de sizlere anlatmış olduğum gibi üretim çiftliklerinde de bu şekilde veteriner kontrolünde dozajını doğru bir şekilde vererek dediğim sistemde iç parazit uygulamanızı ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Yapabilirsiniz. Kontil işini bu şekilde, yani iç parazit olayını bu şekilde hallettikten sonra arkadaşlar ben gene sizlere bunların gün gün hepsinin arkadaşlar sıralamasını videonun ilerleyen arkadaşlar zamanında ne yapacağım? Sizlere hepsini tek tek anlatacağım. Şöyle Zimax'a geldiğimiz zaman dostlarım bildiğimiz gibi bunu yazdırarak arkadaşlar alıyorsunuz. Şu ilacı yazdırarak alıyorsunuz.
Burada isterseniz Zimax, isterseniz sevgili dostlarım Baykus da kullanabilirsiniz. Burada koksidiyoz, kanlı dışkı, kilo kaybı, halsizlik, bağırsak tahribatını onarım için ve üretime hazırlık aşamasında arkadaşlar bağırsağın biliyorsunuz bağırsak temizliğinin, bağırsak sağlığının önemi çok büyük. Bu yüzden de biz koksidiyoz diyelim, Zimax'ı kullanacağız. Tabii ki bu ürünleri kullanırken arkadaşlar kesinlikle kür sırasında mama, yeşillik, vitamin gibi arkadaşlar ürünleri kullanmayacağız. Kür sırasında nedir? Bunları kullanmak yok arkadaşlar. Unutmadan onun da bilgisini sizlere vereyim. Kürü erkene çekmenin arkadaşlar çekmenin neden avantajlı olduğu, erkene çekilirse neler olabilir? Hemen bu ürünleri kullanma tablosuna geçmeden sizlere kısa kısa onun da bilgisini vereyim. Kürü erkene çekmemiz, şimdi misal örnek veriyorum arkadaşlar. Sizler bu küre şöyle nasıl yapalım? Temmuz'da başladınız. Ben buradan gözükmeyecek çünkü kamera ona göre ayarlı. Diyelim ki Temmuz'un birinde arkadaşlar ne yaptınız? Bu küre başladınız ve 15'i diyoruz. Bu küre başlamadan önce bir sağlık taraması yapıyorsunuz kuşlarınıza. Temmuz'un 1 ile 15'i arasında kürünüzü geçtiniz ve ne kaldı arkadaşlar? Temmuz'un 15'i ile Eylül'ün 15'i arasında 2 ay. 2 aylık bir üretimi hazırlama döneminiz kalacak. 2 aylık mükemmel bir toparlanma, kondisyon kazanma ve tüy takviye süreci bizlerle birlikte olacak. Bu sıkıştırılmış planın sayesinde. Üretime girerken de bu şekilde ne olacak arkadaşlar? Kuşlarımız hem temiz hem de daha güçlü bir şekilde üretime girmiş olacak. Bu kür planlamamız bittikten sonra arkadaşlar ilerleyen videolarda sizlere ne yapacağız arkadaşlar? Bu sıkıştırılmış planın üretime hazırlık aşamasındaki beslenme ve takviye bölümlerinde sizlere ne yapacağım arkadaşlar? Geçeceğim. Dediğim gibi bu sıkıştırılmış plan kür etkisini kaybetmeden kuşların hem temizlenmesini hem de arkadaşlar 2 aylık süreçte toparlanmasını çok rahat bir şekilde sağlayacak. Eğer ki çok sıcak yerlerde üretim yapan arkadaşlarımız varsa, geçenlerde bir arkadaşımla da görüştük. Üretimhanenin derecesinin 35-35 derecelerde olduğunu söyledi. Şimdi bu kürü uygularken arkadaşlar 24 ve 28 derece aralığı normal bir aralık.
Tabii ki derece yükseldikçe 29-32 derecelere çıktığında ilaçlı su içme olayı arkadaşlar kuşlarımızda azalabilir ve stres riski başlar. Bu yüzden 33 ve üstüne geçtiğinde de arkadaşlar durum daha da tehlikeli bir dehidratasyon sürecini yaratır. Bu yüzden de 30 derecenin üzerindeki üretimhanelerde arkadaşlar bu uygulamamızı bölerek kuşlarımıza yapıyoruz. Yani ürünlerin kullanım dozajlarını düşürerek ve bölerek aynı zamanda kuşlarınızı ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Gruplara bölerek, yani sağlıklı kuşlar, yavru kuşlar ve damızlık kuşlar gibi bölerek yapabilirsiniz. Bu yüzden de üretimhanenizin sıcaklığına çok çok dikkat etmenizi tavsiye sizlere ediyorum. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere bunu böyle not edin. Ben şimdi bunu sileceğim. Bu programı sileceğim ve sizlere yazarak tek tek anlatmaya çalışacağım ve ondan sonra da ne yapacağım arkadaşlar? Bitireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hızlı hızlı ben size uygulamayı nasıl yapacağınız hakkında örnek tarih üzerinden, bu tarihi siz kendiniz arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Hazırlayabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Demin size anlatmış olduğum iç parazit uygulaması gibi uygulamaları da siz isteğinize göre arkadaşlar yapabilirsiniz. Lakin benim yapacağım stil bu şekilde olacak. Ve yıllardır da kullandığım, uygulayıp uygulamamak tabii ki sizin elinizde arkadaşlar. Bizler de burada birçok kuşa bakıyoruz. Demek ki ufaktan da olsa bir bilgimiz söz konusu, bir tecrübemiz var. Nereden baksanız 15 yılı aşkın bir süredir bir hobiyle uğraşıyorum. Bu da naçizane benim kendi arkadaşlar tecrübe ve uyguladığım sistem. Şimdi arkadaşlar ben örnek olarak size bir tarih veriyorum. Dediğim gibi bu tarihleri kendiniz ayarlıyorsunuz. Diyelim ki 1 Temmuz itibariyle kür planlamasına başlayacaksınız. Şöyle yazabildiğim kadar 1 ve 2 arkadaşlar Temmuz diyorum. 1 ve 2 Temmuz'da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle kontil uygulamamızı arkadaşlar şöyle yapalım. Kontil 2 gün arkadaşlar ne yapıyoruz? Arka arkaya yapıyoruz. Kontil uygulamamızda da 1 litreye arkadaşlar 1 milim şeklinde kontilimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Uyguluyoruz. Uzaktan yazdığım için kusura bakmayın. Bu şekilde olabiliyor.
Örnek bir tarih üstünden başladık. Ayın 3'üne geldiğimizde arkadaşlar ne yapıyoruz? Temiz su geçiyoruz. Ayın 4'ü arkadaşlar ne yapıyoruz burada? Gene 4 Temmuz'da, Temmuz olarak hesaplayın bunu. 4 Temmuz'da arkadaşlar dış parazit diyoruz. Burada ne kullanabilirsiniz? Exol arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bunu bir kere kullanmanız yeterli olacaktır. Normalde bildiğiniz üzere arkadaşlar bir hafta arayla iki kere de yapılabiliyor. Lakin ben burada bir kere kullanacağım. İsteyen arkadaşlarımız tabii ki yapabilir ama bu program buna göre hazırlanmış bir program olduğu için bir kere yapmanız yeterli olacaktır. 5 ve 7 Temmuz'a geldiğimizde arkadaşlar burada koksidiyoz arkadaşlar ne yapacağız? Zimax kullanacağız. Tabii burada artı Flagi arkadaşlar. Artı Flagimiz olacak. Bu ikisini bir kullanacağız sevgili dostlarım. Burada Zimax 1 litreye arkadaşlar not da alabilirsiniz. Yazıyı eğer anlayamazsanız ilerleyen etaplarda 1 litreye 1 gram şeklinde Zimax kullanacağız. Sevgili dostlarım, Flagi ile Flagi 1 litreye arkadaşlar, unutmayın burası Zimax'ın, burası da Flagi'nin, 1 litreye 2 milim şeklinde arkadaşlar toplamda 3 gün olacak şekilde uygulayacağız. 8 Temmuz'a geldiğimizde arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Temiz suyumuzu geçiyoruz. 9 ve 11 Temmuz arasında arkadaşlar neye geçiş yapıyoruz? Mantar uygulamamıza geçiyoruz. Burada da dostlarım fungostatin kullanacağız. 1 litreye 1 gram şeklinde uygulayabilirsiniz. Bu toz olanı, bir de bunun sıvısı var arkadaşlar. Onu da isterseniz kullanırsınız. Burada 12. güne geldiğimizde arkadaşlar gene bir nedir? Temiz suyumuzu geçiyoruz.
Burada arkadaşlar 14, 15. günlerde karaciğer koruyucumuz ve arkadaşlar vitamin günümüz olacak. Şimdi burada şu şekilde yapabilirsiniz. 14'ünde karaciğer koruyucu, Sedekol ya da Forte, yani Mettolemi Forte, Mettolemi Forte kullanabilirsiniz. Burada herhangi bir vitamin takviyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Gervit gibi ve tabii ki başka kullandığınız bir vitamin varsa ya da bu 14 ve 15. günlerde arkadaşlar sabahleyin Mettolemi Forte, akşamleyin de arkadaşlar akşam suyunda da Gervit ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Onun da bilgisini buradan vermiş olayım. Bu sıkıştırılmış plan 15 gün içerisinde, 15-16 gün içerisinde hemen hemen bittikten sonra kür sonunda arkadaşlar 3 gün probiyotik vermeyi, multivitamin takviyesi yapmayı arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz ve kesinlikle bu kür esnasında kuşlarınıza mama gibi arkadaşlar, yeşillik gibi, vitamin gibi ürünler kullanmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu kürümüz bu şekilde. Dediğim gibi 6 haftalık bir plan isteyen arkadaşımız olursa da ya bana yazabilirsiniz videonun altında. Sizlere elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Yapacağımız uygulama bu şekilde olacak dostlarım. Evet arkadaşlar, sizlere detaylı bir şekilde kendi şahsım olarak uygulayacağım kür planlamasını detaylarıyla birlikte anlatmaya çalıştım. Bu kürü uygulayıp uygulamamak tamamıyla sizin kararınız arkadaşlar. Fakat benim yapacağım sistem bu şekilde olacaktır. Videonun başında gene sizlere bahsetmiş olduğum gibi herkesin kendine has, öz bir programı arkadaşlar kür zamanı geldiğinde olabilir. Lakin dediğim gibi ben bu şekilde bir uygulama yapacağım. Kendi şahsım olarak. Dostlarım, bu size göstermiş olduğum kür tamamıyla tavsiyedir. Lakin ben de kullanıyorum. Dediğim gibi isteyen arkadaşlarımız yapabilirler. 6 haftalık programı da eğer isteyen arkadaşlarımız olursa onun için de ayrı bir program arkadaşlar yaparak videosunu sizlerle paylaşırım. Ekranı durdurarak not edebilirsiniz. Bütün kullanım oranlarını da sizlere anlatmış oldum. Burada kafanıza takılacak olan konu Kontil ile Exalt uygulaması tabii ki olabilir. Kontil uygulamasının neden arka arkaya yapılması gerektiğini avantajlarıyla birlikte zaten sizlere anlatmış oldum. Exalt uygulaması da bildiğiniz üzere gene videonun içinde sizlere bahsetmiş olduğum gibi Dış parazitte arkadaşlar bir hafta arayla iki kere yapılan bir uygulama. Bu programda biz dış parazit uygulamamızı bir kere yaptık. Dostlarım, tabii ki üretimhanenizdeki arkadaşlar parazit durumuna göre bunu ikiye çıkartabilirsiniz. Ve bahsetmiş olduğum gibi kesinlikle bu kür esnasında vitamin, mama takviyesi, gaga taşı gibi şeyler arkadaşlar kullanmayacağız. Zaten sıkıştırılmış bir program olduğundan dolayı ilerleyen etaplarda gerekli olan takviyeleri vereceğiz. Bu program bittikten sonra kuşlarımız 2 aylık bir süre zarfı veyahut da siz bunu bir aya da düşürebilirsiniz. Tamamıyla tarihler size ait ama en az bir ay arkadaşlar kuşlarımızın toparlanma süreci olsun ve bu toparlanma süreci içerisinde de kuşlarımızı artık üretime hazırlama, eşe hazırlama zamanı, yani kondisyon zamanı olsun. Bir dahaki videoda inşallah arkadaşlar zamanım olursa da sizlere bu kür programı bittikten sonra geriye kalan 2 aylık ya da 1 aylık süreçte nasıl bir üretime hazırlama, kondisyon süreci olmalı, beslenme, takviye ürünler nasıl arkadaşlar programımıza yerleştirmeli, bunlardan da bahsedeceğim. Ben elimden geldiği kadarıyla sizlere arkadaşlar en ince detayıyla her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun ve hep de böyle olacak. Gene sormak istedikleriniz olursa dediğim gibi Instagram adresimiz olan Muhabbet Kuşu Bahçem adresinden bana ulaşabilir. Programın uzun versiyonunu isteyen arkadaşlarım da demin de bahsetmiş olduğum gibi videonun altına yazarak arkadaşlar ne yapabilirler? Bana söyleyebilirler. Dediğim gibi gene tekrarlıyorum. Bu programın ardından üretime hazırlık aşaması programını da sizlerle en kısa zamanda paylaşmış olacağım. Şimdiden herkese her zaman olduğu gibi hayırlı, bol bereketli üretimler diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek dileğiyle.